Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Yağmur Hoca. Artık sondan ikinci videodayız arkadaşlar. İkinci dersimizdeyiz. Bundan sonra bir dersimiz daha olacak ve TYT kampını böylelikle son bulduruyoruz. Şimdi bugün sizlerle beraber ekosistemde madde ve enerji akışı kısmını işleyeceğiz arkadaşlar. Madde ve enerji akışı kısmına biz bakacak olursak burada işte besin piramitleri, av avcı ilişkisi, işte ne bileyim trofik düzeyler ya da ne bileyim işte ayrıştırıcılar hangi basamaklarda bulunur ya da bulunmaz. Bunlarla alakalı konuşmalar gerçekleştireceğiz. Ders anlatımları da gerçekleştireceğiz. Öğretirken ben de sizle beraber tekrar tekrar öğrenmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bunu çok fazla dile getirmedim bu süre zarfına buraya kadar. Yani toplasanız belki 10 kere söylemişimdir. O da belki yani daha da az olabilir. Ama beğenmeyi, abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın dedikten sonra hemen dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi madde ve enerji akışı. Öncelikle burada besin zincirinin ve besin piramidinin ne olduğunu bilmeniz lazım. Şimdi bakıyorum ben besin zinciri belirli bir komünitede, komünite neydi? Dünkü dersimizde görmüştük. Komünite bir popülasyondan değil birden fazla popülasyondan oluşan topluluktu. Yani farklı canlı türlerinin yer aldığı topluluğa biz komünite adını veriyorduk. Şimdi enerjinin üreticiden tüketiciye doğru aktarılmasıdır. Besin zinciri hangi canlının hangisini yediğini gösteren bir tablo arkadaşlar. Karasal ekosisteme örnek vermişiz. Bakın bitkileri çekirgeler yemiş, çekirgeleri kurbağalar yemiş, kurbağaları yılanlar yemiş, yılanları ise kartallar yemiş. Bu gördüğünüz bir karasal ekosistem. Peki bir de sucul ekosistemi o örnek verelim. Bakın fitoplanktonları zooplanktonlar, zooplanktonları küçük balıklar, küçük balıkları büyük balıklar, büyük balıkları da insanlar. Yani burada bakın büyük balığın oraya insanın gelmesi aslında bizim için ekstra bir bilgi. Neden? Demek ki burada av avcı ilişkisinin olabilmesi için arkadaşlar ne gerekmiyormuş? Vücut büyüklüğünün bir önemi yok. Şimdi plankton nedir ona bakalım. Plankton dediğimiz şey sevgili arkadaşlar hem deniz hem de tatlı sularda yaşayan ve suyun hareketiyle hareket edebilen canlılardır. Fitoplanktonlar suda fotosentez yapanlar, zooplanktonlar ise hayvansal planktonlardır. Bakın plankton neymiş? Suda yaşayan ve suyun hareketiyle hareket edebilen canlılarmış. Fitoplanktonlar suda fotosentez yapan, zooplanktonlar ise suda yaşayan hayvansal planktonlar olarak karşımıza çıkacak. Şimdi besin zincirini öğrenmiştik arkadaşlar. Besin zincirinden sonra bir sonraki basamağımız besin ağı. Peki hoca besin ağı nedir? Besin ağı dediğimiz şey birden fazla besin zincirinin bir araya gelmesiyle oluşur. For example board arkadaşlar, yani Türkçesini ben de şu an çeviremedim ama ekranda gördüğünüz gibi bakacak olursanız bakın mesela işte su bitkisi, balık, balıkçıl kuş bir besin ağı. Su bitkisi, karides, balıkçıl kuş başka bir besin ağı. Bakın iki besin ağı birleşti, iki besin zinciri birleşti, bir besin ağını, yani buranın tamamı bize bir besin ağını veriyor. Besin piramidi beslenme ilişkisinde olan canlıların besin zincirinde üreticiden tüketiciye doğru gittiği piramittir. Aslında sorular da biliyorsunuz denemelerde buradan çok fazla geliyor. İşte yukarıya doğru aşağıya doğru ne olur tarzında. Besin piramidindeki her bir basamağa trofik düzey adını veriyoruz. Trofik düzeyler arasında enerji akışı var arkadaşlar ve enerji akışı nasıldır diye soracak olursanız enerji akışı tek yönlüdür. Yani aşağıdan yukarıya doğru enerji akışı gerçekleşecektir. Evet arkadaşlar, şimdi burada besin piramidini görüyorsunuz. Ben şimdi size konuyu şu şekilde anlatmaya çalıştım. Her bir besin piramidine uygun olan kısmı verdim. Yani işte aşağıdan yukarıya doğru gittikçe trofik düzey şöyle olur dedim ama onu besin piramidinde size ayrıca gösterdim. Ya da işte aşağıdan yukarıya gittikçe enerji alışverişiyle alakalı bilgiyi yine ayrıca gösterdim. Şimdi bakalım üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe neler meydana geliyormuş? Bir, birey sayısı artar. Yani biz üreticiden tüketiciye doğru hareketlendiğimizde birey sayısı artacaktır ve üretici nerede peki? Bakın üretici tam olarak şurada, yani tabandaki üreticidir. Çünkü üretici sayısı, üreticinin birey sayısı arkadaşlar bakacak olursak biz tüketicilerden daha fazla olması lazım. Yani şöyle düşünün. Fırından ekmek alıyorsunuz. Günlük fırın 10 ekmek çıkarıyor ama ekmek alacak 20 tane müşteri var. Yani her türlü olmuyor yani. Her biri bir ekmek alsa bile yine yetmiyor. O yüzden üreticinin sayısının her zaman tüketicilerden fazla olması gerektiğini unutmuyoruz. Hemen üstünde birinci tüketici, hemen onun üzerinde ikinci tüketici, üçüncü tüketici, dördüncü tüketici diye gidiyor. Ayrıştırıcılara bakacak olursanız her trofik düzeyle iç içe arkadaşlar. Yani ayrıştırıcılar her masada var. Üreticilerin masasında var, birinci tüketici de var, ikinci tüketici de var, üçüncü tüketici de var. Yani var oğlu var. Her türlü varlar arkadaşlar. Biyomas azalır. Biyomastan aslında dünkü dersimizde bahsetmiştik. Biyomasın diğer adı neydi? Biyokütleydi arkadaşlar. Yani trofik düzeyde bulunan canlının toplam kütlesiydi. O yüzden biyokütle ya da biyomas üreticiden tüketiciye doğru gittikçe miktarı ne olacaktır? Azalma gerçekleşecektir. Aktarılan enerji azalır. Yani aslında burada şuraya bakacak olursak bakın hemen şu kısma bakacak olursak enerjinin %10'u bir üst basamağa aktarılır. Yani üreticide bu sayı 1000 joule ise yukarıya 100 joule, 10 joule, 1 joule, 10'da 1 joule diye yukarıya doğru gittikçe Ne olacak arkadaşlar? Enerji aktarımı azalacak diyoruz. Enerji kaybı ise artar. Neden? Çünkü her seferinde %90 bir enerji kaybı olacak. Çünkü her seferinde %10'u aktarılacağı için %90'lık bir kayıp meydana gelecek. Otomatikman bu da ne olacak? Tabii ki de kayıp miktarını arttırıp aktarılan miktarı azaltacak. Zehirli madde miktarı artar. Zehirli madde miktarını arkadaşlar organik atık olarak düşünebilirsiniz. Metabolik atık olarak düşünebilirsiniz ama her şekilde zararlı madde miktarı artacaktır. Üreticiden tüketiciye doğru gittikçe arkadaşlar aktarılan zehirli madde miktarı da yine aynı şekilde artacaktır. Hemen şurada görelim. Bakın 0,025 ppm varken bir üst basamağa bir çıktığında onu diğer canlı yediğinde 0,123 ppm, bir tık üste çıktığında bakın 1.09 oldu. Bir tık üste çıktığında 4,30 oldu. Yani biz tabandan yukarı doğru çıktıkça aktarılan zehirli madde miktarı artış gösterecektir. Vücut büyüklüğü ise genelde artar. Biraz önce size sucul ekosisteme en sona insanı koymuştuk. Doğru mu? Evet. Ne demiştik biraz önce biz? Demek ki her zaman vücut büyüklüğü işe yaramıyormuş. O yüzden de vücut büyüklüğünün biz genelde arttığını söyleyeceğiz. Şimdi trofik düzeylere bakacak olursak bakın şimdi arkadaşlar şurada en alttaki kısım neresi? Üretici. Üreticinin bir üstü birinci tüketici, ikinci tüketici, üçüncü tüketici, şurası da dördüncü tüketici. Bakın tüketiciler üreticinin bir üst basamağından başlar. Fakat trofik düzeyler direkt üreticiden başlar. Yani bakın burada kaç trofik düzey var? 5 trofik düzey var. Her bir basamak bir trofik düzeydir. Trofik düzeyler üreticilerden başlar ve ayrıştırıcılar trofik düzeye dahil değildir. Yani ayrıştırıcıların her masada olması bir trofik düzeye dahil olacağı anlamına kesinlikle gelmeyecek arkadaşlar, unutmuyoruz. Şimdi az önce biyokütle kısmından bahsetmiştik. Biyokütle neydi? Üreticiden tüketiciye doğru gittikçe biyokütle yani biyomas miktarı ne olacaktı? Azalacaktı. Şimdi bakalım arkadaşlar, bakın 800 gramken üreticide, birinci tüketicide 60 gram, ikinci tüketicide 11, üçüncü tüketicide ise 5 gram. Bu arada bu verdiğim sayılar öylesine sayılar. Yani illa bu sayılar olacak diye bir kural yok. Evet, şimdi arkadaşlar aşağıdaki örneklere bakalım. Diyor ki birinci trofik düzeydeki canlı hangisidir? Birinci trofik düzey kimdi abi? Üreticiydi. Burada bakıyoruz okların hepsi kimden çıkmış? A'dan. O zaman birinci trofikteki düzeydeki canlı A'dır. Üretici hangi canlıdır? Tabii ki de A olacak. O da birinci trofik düzeydeki canlı üreticiydi. Işığı da alıyor zaten. Hangi canlı ayrıştırıcıdır? Bakın şunu sakın unutmayın, tamam mı? Şimdi ışığı kim gösteriyorsa o üreticidir. Bu bir.
Diyelim ki şurası B olsun, C olsun, D olsun, E olsun. Bütün oklar kimi gösteriyorsa o ayrıştırıcıdır. Ayrıştırıcı da bir tek üreticiyle ters alışveriş yapıyor arkadaşlar. O yüzden bütün okların gösterdiği canlı kim? Bakın D. Yani ayrıştırıcı burada kimdir? D'dir. Besin zincirini yazınız. Bir tane besin zinciri yazmamızı istiyor bizden. Hemen yazalım mesela burada. A'dan B'ye gitsin, B'den C'ye gitsin, C'den de D'ye gitsin. En kolay olan besin zincirini yazdık. Yandaki örneğe bakalım arkadaşlar. Diyor ki birey sayısı, biyomas, işte üreme hızı vesaire bunları söyleyiniz. Şimdi birey sayısı arkadaşlar yandaki besin piramidine göre birey sayısı yukarıya doğru gittikçe, yani üreticiden tüketiciye doğru gittikçe birey sayısı ne olur? Birey sayısı azalır. Biyolojik birikim ne olur? Yani zehirli madde miktarı artar. Biyomas yani biyokütle ne olur? Tabii ki de azalır. Üreme hızı ne olur? Tabii ki de azalır. Enerji kaybı ne olur? O artar. Bakın enerji aktarımı azalır ama enerji kaybı artacaktır arkadaşlar. Evet, geldim ekolojinin sorularına. İlk sorumla başlıyorum. Besin zincirinde üreticiden tüketiciye doğru gittikte hangisi azalır arkadaşlar? Gittikçe hangisi, genellikle hangisi azalır? Vücut büyüklüğü genellikle artar, almıyoruz. Biyokütle azalır, aktarılan enerji oranı azalır. Yani cevap 2 ve 3 olacak. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Birinci trofik düzeyde üreticiler yer alır. Doğru. Üçüncü trofik düzeyde omnivor canlılar yer alır ama etçil canlıların olması lazım üçüncüde. Doğru arkadaşlar. İkinci trofik düzeyde genellikle etçiller olur. Hayır arkadaşlar, ikinci trofik düzeyde otçullar olacak. Yanlış cevap 1 ve 2, yani işaretleyemedim, C seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya bakıyorum. Aşağıdaki canlı gruplarından hangisi bir besin piramidinde her basamakta yer alabilir? Tabii ki de ayrıştırıcılar, yani çürükçüller ya da diğer adıyla saprofit canlılar yer alacaktır. Bu arada ilk 6 soruyu çözüyorum. Gerisini sana bırakıyorum, unutmuyoruz. Sınırları belli olan bir alanda yaşayan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluk tanımlanan, bakın sınırları belli ve aynı tür diyorsa o zaman direkt popülasyona zıplayacaksınız. Abiyotik faktörlerden ışıkla ilgili demiş. Abiyotik faktör dediği için ve ışık dediği için de zaten ekosistemin cansız bileşenlerinden bahsediyor aslında. Bakalım hangileri doğrudur demiş. Yeryüzünde enerjinin temel kaynağı güneştir. Doğru. Fotosentez yapan canlılar güneş enerjisini kullanarak inorganik maddelerden organik besin sentezler. Bu da doğru. Bitkilerde çiçeklenme, fototropizma, klorofil sentezi, hayvanlarda göç, yabanil yaşamda üreme gibi ışık önemli bir etkendir. Kesinlikle doğru. Cevabımız E seçeneği olacaktır.
Çevre direnci ile ilgili demiş. Çevre direnci ile size özellikle belirtmiştim arkadaşlar. Çevre direncinin artması canlı için olumsuz bir durumdu. Bakalım, popülasyonun büyümesi sınırlandırılabilir. Doğru. Hastalık, besin bulma gibi faktörler çevre direncini artırabilir. Doğru. Popülasyon büyüklüğünün dengeye ulaşmasında çevre direnci etkilidir arkadaşlar. Şimdi burada popülasyonun dengeye ulaşması demek aslında şu. Her popülasyonun bir taşıma kapasitesi var. Şundan bahsediyor. Dengeye ulaşıyorsa nedir mesela? Yaşam alanı sınırlıdır. Bir yere kadar, belli bir alana kadar yayılabilirler. Ne olur? Çevre direnci devreye girdiği için taşıma kapasitesine ulaşmış diyebiliriz. Cevap ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, 7. ve 8. soruyu ise sana bırakıyorum. Tekrardan madde döngüleri konusunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, biyosentezde kalın. Dertleriniz değil, netleriniz artsın.